O, ilk isyan eden, ilk lanetlenen, insanlığın ebedi düşmanı, kıyamete kadar sürecek bir savaşın gölgesinde her an pusuda bekleyen bir varlık. Şeytan sizin düşmanınızdır. Öyleyse siz de onu düşman bilin. Fatır otuz beş altı. Fısıltıları ruhunuza sinsice süzülür. Vesveseleriyle en zayıf anınızı kollar. Onu tanımayan onun tuzağına düşer. Peki iblis gerçekte kim? İnsanlığa neden bu kadar kin besliyor? Bizi kandırmak için hangi hileleri kullanıyor? Ve en önemlisi, onun şerrinden nasıl korunuruz? Şimdi izleyin. Çünkü bu gerçekleri bilmeden onun oyunlarından kurtulamazsınız. Ayrıca şeytan ve cinlerden korunmak için okunması gereken en etkili duaları öğrenmek için YouTube kanalımızdaki diğer videoları kaçırmayın. İblis, Kuran-ı Kerim'e göre cinlerdendir ve ateşten yaratılmıştır. Ancak insanoğlunun en büyük düşmanlarından biri haline gelmesinin ardında derin bir hikaye yatar. İblis cinlerdendi, Rabbinin emrinden dışarı çıktı. Kehf on sekiz elli. Melekler nurdan, insanlar topraktan, cinler ise ateşten yaratılmıştır. Ancak iblisin yaratılışı hakkındaki kesin bilgi eksiktir. Bazı rivayetlere göre bir zamanlar melekler arasında en yüksek konumda olan iblis asla bir melek olmamıştır. Onun isyanı Allah'ın Adem'e secde etme emrini reddetmesiyle başlar. O, kendisini insanlardan üstün görüp secde etmeyi reddeder. Bu da onu lanetlenmiş bir varlık haline getirir. İblisin hikayesi insanoğluna büyük bir ibret vesikasıdır. Onun kibri ve Allah'ın emrine karşı gelmesi, insanların da kibir ve itaatsizlikten sakınmaları gerektiğini göstermektedir. İblisin bir ailesi olup olmadığı Kur'an'da açıkça belirtilmemiştir. Ancak bazı rivayetlerde onun neslini devam ettiren şeytanların babası olduğu söylenir. Ayrıca iblisin etrafında onu destekleyen çok sayıda cin ve şeytan bulunmaktadır. Ey Adem oğulları! Şeytana kulluk etmeyin çünkü o sizin için apaçık bir düşmandır. Yasin otuz altı altmış. İblis kendisine yardımcı olarak marit, azgın ve ifrit, güçlü cinleri kullanır. Bunlar insanları saptırmaya çalışan kötü niyetli varlıklardır. Ancak tüm cinler onun yanında değildir. Bazıları Allah'a iman eden ve Müslüman olan cinler de vardır. Cinler dediler ki, şüphesiz biz o muhteşem Kur'an'ı dinledik ve ona iman ettik. Cin yetmiş iki bir iblisin ordusu farklı alanlarda insanları saptırmak için çeşitli rollere sahiptir. Vesvese verenler, kötü düşünceler fısıldayarak insanları günaha iterler. Aldatıcılar, insanları yalana, hileye ve sahtekarlığa sürüklerler.
Günahları süsleyenler. Günahları masum göstererek onları çekici kılarlar. İbadetten uzaklaştıranlar, insanların namazdan, zikirden ve diğer ibadetlerden uzaklaşmasına neden olurlar. İblis, insanoğlunun en büyük düşmanı olarak fısıldar, aldatır ve tuzaklar kurar. Peki, bu hileleri nasıl işler? Vesvese vererek, kötü düşünceler fısıldar, insanları günaha sürükler. Zamanla alıştırarak, küçük günahlarla başlar, yavaşça büyük günahlara yönlendirir. Günahları süsleyerek, bu aslında kötü değil, herkes yapıyor diyerek insanı kandırır. İbadetten uzaklaştırarak, zikir ve namaz gibi ibadetleri terk ettirir. İnsanları şüpheye düşürerek, dini konularda şüpheler oluşturarak inançlarını zayıflatır. Şeytan size fakirlik korkusu verir ve size kötülükleri emreder. Bakara iki, iki yüz altmış sekiz. Şeytanla ilgili ibretlik hikayeler verecek olursak, ilk hikayemiz, bir adam bir gece rüyasında şeytanı görür. Şeytan elinde bir ateşle durmaktadır ve adam ona sorar. Bana neden musallat oldun? Neden her an bana vesvese veriyorsun? İblis gülümseyerek cevaplar. Senin kalbinde dünyaya karşı büyük bir hırs var. Benim görevim bu ateşi körüklemektir. Eğer senin içinde bu hırs olmasaydı ben sana yaklaşamazdım. Bu hikaye insanın içindeki zaafların şeytanın en büyük silahı olduğunu göstermektedir. Diğer bir hikayemiz, bir gün Hazreti Ali mescitte uyuyan bir adamı görür. Adamın etrafında bir şeytan duruyordur. Hazreti Ali hemen yaklaşarak şeytana sorar. Burada ne işin var? Şeytan alaycı bir şekilde güler ve şöyle der. Bu adam namazını terk etti. Şimdi benim dostum oldu. Bu hikaye şeytanın insanları ibadetten uzaklaştırarak etkisini artırdığını vurgulamaktadır. Şeytanlar insanlardan farklı bir varlık türüdür. Onların besin ihtiyaçları insanlara benzemez. Bazı rivayetlere göre şeytanlar insanların kötü niyetli düşüncelerini, küfrünü ve haramlarını yerler. Şeytanların yaşam alanları, harabe ve pis yerler örnek olacak ise çöplükler, tuvaletler gibi yerlerdir. Karanlık ve tenha alanlardır. İnsanların vesvese aldığı ortamlar, yani kötü alışkanlıkların yaygın olduğu yerlerdir. Şeytandan korunmak için okunması gereken dualar. İblisin vesveselerine karşı korunmak için yapılması gerekenler. Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Ayetel Kürsi, Bakara iki yüz elli beş. Şeytanı uzaklaştırır. Felak ve Nas sureleri. Kötü gözlerden ve cinlerden korur. Bismillah diyerek her işe başlamak. Şeytanı kovar. Hayırlı işler yapmayı sağlar. Ayrıca cinnilerden, kötülüklerden korunma yönteminde derinlemesine inceleyip sizlere daha kapsamlı video çalışmamız kanalımızda yayındadır. Bulup izleyebilirsiniz. Son söz olarak İblis, insanoğlunun en büyük düşmanıdır ve onun tuzaklarına düşmemek için daima Allah'a sığınmalı ve ibadete sarılmalıyız. Şeytanın hileleri karşısında sağlam bir imanla ayakta kalabiliriz. Unutmayın, şeytan her an karşımıza çıkabilir. Ancak Allah'a sığındığımızda onun koruması altında olacağız. Merhaba ve kanalımıza hoş geldiniz. Burada her anı merakla dolu, keşfetmeye doyamayacağınız bir dünyaya adım attınız. Kaliteiste nokta com'da neler mi var? En yeni trendlerden, derinlemesine analizlere, eğlenceli içeriklerden, ilginç bilgilerle dolu videolara kadar her şey. Yani sizin için buradayız. Eğer her şeyden biraz ama en iyisinden çok istiyorsanız doğru yerdesiniz. Her videomuzda sadece yeni bir şey öğrenmekle kalmayacak, aynı zamanda sizin de yorumlarınızla bu topluluğun bir parçası olmanıza olanak tanıyacağız. Unutmayın, her düşünceniz bizim için değerli. Hadi derin bir keşfe çıkalım, videoları izleyin, beğenin ve abone olmayı unutmayın. Çünkü burada her an yeni bir keşif yapacaksınız. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu içerik hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Hem fikirlerinizi duymak istiyoruz, hem de sizin gibi değerli izleyicilerimizle daha fazla paylaşım yapmak için sabırsızlanıyoruz. Abone olmayı da unutmayın. Çünkü her seferinde yeni ve heyecan verici videolarla karşınızda olacağız. Bizi takip etmeye devam edin. Çünkü yapılacak çok şey var. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kaliteiste nokta com'da yeniliklere doyamayacağınız bir yolculuk sizleri bekliyor.